Merhaba, ilk videolarımdan birisi olacak sanırım bu. Mini bir atölye tanıtım videosu çekmek istiyordum aslında uzun zamandır ama bir türlü atölyeyi istediğim hale getiremiyorum. Yine de bu hali de olsa size ufak da olsa tanıtmak istiyorum. Ufaktan başlayalım şöyle. Kamerayı çevirmem gerekecek galiba. Atölye dediğim aslında e, evin katlarından bir tanesinde, müstakil bir evin katlarından bir tanesindeki bir oda. E, burada üretimi yapıyorum ve diğer başka bir odada ise bazı sarf malzemelerini, işte kumaşları, derileri saklıyorum. E, şöyle baktığımız zaman asıl e, deri ürünlerimi yaptığım kısım burası. Birazcık derme çatma oldu ama işte elimizdeki imkanları birazcık da dönüştürerek kullanmaya çalıştık. Burada deri ürünlerimi ürettiğim bir masam var. İşte ipliklerim, çeşitli el aletlerim, yapıştırıcılar, boyalar bu kısımda yer alıyor. Şöyle ufaktan daha detay çekebilirim galiba. Şu iplik standını da ben yaptım. Şöyle çerçeve, minik raflar. Aslında bunları yapmaya başladığım zaman daha profesyonel yapabilirdim ama birazcık daha iş görsün diye başladım. Zamanla daha profesyonel e, tasarımlar yapabilirim galiba. Şimdilik bu şekilde devam edecek gibi. Öyle ürünlerimi ürettiğim, deri ürünlerimi ürettiğim kısım burası. Burada da bazı kalın olmayan kumaşları diktiğim bir dikiş makinem var. Ufak tefek onların ipleri, malzemeleri burada. Bir de en son aldığım daha büyük ürünlerde, çanta tarzı ürünlerde kullandığım kollu diye geçiyor galiba bu. Kollu bir dikiş makinesi var. Şöyle bunu da daha tam kullanmayı öğrenemedim. Küçük ürünlerin tamamını aslında elimde dikmeye devam ediyorum burada. Şöyle ürünleri göstereceğim birazdan ama e, onun dışındaki şeyleri, büyük olan şeyleri bu makinede dikmek istiyorum aslında. Çünkü çantayı dikmek gerçekten oldukça uzun süren bir şey. Çok fazla dikiş var. Evet, cüzdan tarzı ürünlerde el dikişi dikmek çok daha sağlam, çok daha iyi oluyor ama çanta tarzı ürünleri elde dikmeye kalktığınızda hem çok yorucu hem çok yıpratıcı oluyor. Arkada kusura bakmayın bir terasım var ve oldukça dağınık halde kış olduğu için. Şöyle bu kısım en dağınık kısımlardan birisi aslında. Burada mini bir presim, bazı e, ufak tefek sarf malzemeleri, metal malzemelerin olduğu bir kısım. Burada kışları üşümemem için bir ısıtıcım var. Öyle burada aslında daha önce bir e, baktığımız zaman zaten bazı şeyler belli oluyor. Ahşap malzemelerim vardı aslında burada. Ufak tefek ahşap işleriyle, tamir işleriyle uğraşıyordum. Onların çoğunu farklı bir yere kaldırdım şu anda ve aslında burayı da deri atölyesine katmaya çalışıyorum. Ee, bazı kesim kalıplarım, işte ısıtıcım, e, zımba makinesi gibi ufak tefek bazı şeyleri buraya koydum. Yine buralarda da bazı metal aksesuarları saklamaya çalışıyorum. Burada <laughs> bazı arkadaşlarım geldiği zaman en azından oturabilsinler diye mini bir köşe yapmaya çalıştım. Burada da bir L masa var aslında şöyle bakıldığı zaman. Ee, bunun yerini çok fazla değiştirdim. Ee, en son buraya karar kıldım. Ee, burası aslında birazcık daha e, evrak işlerini, bilgisayar çıktı işlerini hallettiğim kısımlardan birisi. Diğer yerde de işte fazla olan, dikilmeyi bekleyen bazı çantalar var. Onlar bekliyor.
Kesildi, ufak tefek dikimlerine başlandı ama henüz bitmedi, tamamlayamadım bir türlü. Ee, şöyle bazı işte kumaş numuneleri var. Ee, bir aralar hat sanatıyla ilgileniyordum, onun malzemeleri var. Burada yaptığım bazı kemerler var. Ee, şöyle kırmızı kemerler, işte erkek kemerleri var. Şurada bazı kitaplarım var. Onun dışında şöyle aslında geriye kalan kısmı ben e, mini bir showroom olarak değerlendirmeye çalıştım. E, tabii ki çok fazla eksikler var. E, ufak tefek kendi uygun bütçeme göre standlar, masalar falan ayarlamaya çalıştım ama gönül isterdi bir dükkan, bir showroom tarzı bir yer olsun ve tüm eksikleri giderebileyim. Burada işte diktiğim e, tote bag çantalar var. Aslında e, çantayı çok fazla istiyorum. Çanta dikmeyi, e, öğrenmeyi ama zaman içerisinde aslında YouTube'dan işte çeşitli video kanallarından yerli yabancı izleyerek öğrenmeye çalışıyorum. E, baktığımız zaman burada işte bu tote bag'ler dışında bazı dop e, deniyor galiba, makyaj çantaları. Onları üretmeye çalıştım. Onun dışında bir mini çanta modelim var. Şöyle e, açık hali yok ama bunun da askılı bir şekilde çeşitli renklerde veya mumlu kanvas kumaşlardan ürettiğim bir çanta modelim var. E, bu da çok seviyorum aslında. Burada da fiyat etiketi <laughs> gözükmüş olabilir ama e, uzun zamandır bu çantalardan satmadığım için eski fiyatları üzerinde kaldı sanırım. Bunları da güncellemem lazım. Onun dışında burada en çok yapmayı sevdiğim ve en çok da satılan belki de modellerimden birisi olan e, Tokyo cüzdan dediğim. E, sebebi de şu aslında, bu videoda açıklamış olayım. E, ben bu cüzdanın kalıbını Japon bir e, deri sanatçısından satın almıştım. Ondan kullanmaya başladım ve çok sevdim. Ee, uzun zamandır herhalde ilk belirlediğim modellerden birisi. Hem şöyle kağıt para, e, bozuk para, işte kartları, kartları koyabildiğim bir bölüm. Bunun dışında e, Ebru denemeleri yapmıştım bir ara. Hala yapmaya çalışıyorum. E, bazı kısımlarını Ebru'dan yaptığım klasik e, kartlıklar var. Şöyle flap mı de bunlar, flap e, wallet diye mi geçiyordu bilmiyorum ama kapaklı bir kartlık modelim var. Bunda çeşitli renkleri var şöyle. İşte turuncular, bejler, maviler. Ee, şu aralar birazcık e, Zippo çakmak kılıfı üretmeye çalıştım. Ee, aslında ürün stoğumu ve ürün çeşitliliğimi arttırmaya çalışıyorum ki e, zaten mini butik bir işletmeyim. E, elimde sadece bir iki model olduğu zaman gerçekten satışlar çok çok düşük oluyor. En azından e, çeşitliliği çanta, cüzdan, kartlık, işte Zippo çakmak, e, matara gibi şeylerle birazcık daha arttırmaya çalışıyorum. Onun dışında şurada farklı, bundan çok fazla üretmiştim bir ara. Şöyle dikişsiz, e, birbirinin içine geçerek ve çok sağlam oluyor aslında. Bir kartlık modeli var. Bunu bazı e, modellerin çiçekli olarak da ürettim. Şöyle bunu yılbaşı için üretmiştim. Atölye birazcık <laughs> fazla tozlu olduğu için böyle ürünlerin üzerinde toz olabiliyor. Tabii ki göndermeden önce hepsini temizlemeye çalışıyorum. Şöyle bir model. Ee, şöyle tatlı bir model var yine.
Ee, bazı bıçak kılıfları var. Bıçaklar var. Aslında çok fazla bıçak var. Ee, kılıf yapılmayı bekleyen ama vakit bulursam umarım yapabileceğim. Şöyle geldiğim zaman mini showroom kısmını tekrar bir geniş açıyla <laughs> göstereyim şöyle. Evet. Burada da yine diktiğim bazı çantalar, AirPods kılıfları, gözlük kılıfları var. E, diktiğim mataralar var. Şu cüzdanı çok seviyorum. Bir tane ürettim. Hala elimde duruyor. E, bakalım sahibi kim olacak? Böyle yeni bir minimal gözlük modeli kalıbım var. Gözlük kılıfı modeli kalıbım var. Bunun dışında şu biraz önce gösterdiğim yine dikişsiz kartlıklarım var. Burada da aslında birazcık klasik erkek cüzdanları var şöyle. Ee, onun dışında yine yılbaşı için ürettiğim, elimde birazcık kaldı bunlardan. Yılbaşı anahtarlıkları ve çeşitli anahtarlıklar, çantalar, çanta denemeleri var diyeyim en azından. Ee, şu küçük model de çok hoşuma gitmeye başladı aslında. Mini baby bir cüzdan olarak belki para, e, bozuk para cüzdan olarak kullanılabilecek bir cüzdan ya da mini bir çanta. Ee, aslında çok fazla hobi olduğu için çok fazla şeyle <laughs> uğraşmayı seven, e, ayran gönüllü demeyeyim de işte çok fazla şeye meraklı olan bir insan olduğum için birazcık fazla e, sıkış tıkış olabiliyor buralar böyle. Ne yapalım, e, hobilere fazla değer veren insanlardan birisiyim galiba. E, bir de kendi yapabildiğim bir şeyi e, bir başkasından satın almayı e, pek fazla sevmiyorum. Bir şeyleri üretmeyi, ortaya koymayı çok fazla seviyorum diyelim. E, Bunun dışında atölye aşağı yukarı bu kadar. Tabii ki çok fazla e, düzenlenmesi gereken şeyler var. Atölyenin şöyle bir sıkıntısı var aslında. Özellikle kış mevsimi olduğu için ve burası en üst kat, e, teraslı bir kat. Zaman zaman su alabiliyor, rutubet oluyor dolayısıyla duvarlarda çeşitli sıkıntılar olduğu için. Onun için çok fazla tozlanma, işte tavanların dökülmesi gibi sıkıntılar var. O da beni atölyede aslında en çok zorlayan şeylerden birisi. Zaman zaman böyle temizlemeye çalışıyorum, düzenlemeye çalışıyorum. Bu videoda böyle mini bir kesit olmuş olsun. Evet, aslında atölyeyi dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Çok fazla eksiği var. Uzun zamandır bir video çekmek için e, düzenlemeler yapmaya çalışıyorum ama olduğu kadar e, en azından bu halini görmüş olun. İlerleyen süreçte belki daha iyi hallerini e, çekebilirsem e, ya da bazı yenilemeler yaparken sizlere de bunu paylaşabilecek olursam bir karşılaştırma yapma şansı doğabilir. Ee, belki ilerleyen zamanda sizlerle bir mini showroom e, sahibi olursam bu ürünleri bu şekilde atölyenin içinde değil de orada sergileme imkanı bulabilirim. E, o zaman e, çok daha iyi bir şekilde karşılaştırma imkanı, vay be nerelerden nerelere gelmişiz deme imkanı bulur. E, Telefonla çekiyorum bu videoyu, o yüzden çok fazla eksiği, çok fazla e, görüntü kalitesizliği ya da titreme gibi sorunlar olabilir. İlk video e, sürçülisan ettiysek affola diyelim. E, umarım e, bunu bir YouTube kanalı açıp orada paylaşmayı düşünüyorum. Böyle bir şey yapar ve paylaşırsam umarım takip eder ve devam edersiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın.